Tekrardan okumamıza aklınıza takılan bir şey yoksa oylamaya geçiyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. İkinci maddeyi okuyorum.
ESSON İşletme ve İştiraklar Müdürlüğü'nce yürütülmekte olan şehir içi ulaşım hizmetlerinde kullanılan otobüsler için reklam ücretinin belirlenmesi.
Arkadaşlar bunu gündeme alma sebebimiz şu. Böyle bir tarife ve bütçemiz e, belediyede yok. Bununla ilgili de bir reklam çalışması geldi. E, kendileri yani reklam vermek istiyorlar. Bununla ilgili bir bütçe belirlememiz gerekiyor. Bunun sebebi de şu, göstermeden doğruca o üzerinden makbuzu, o iş üzerinden makbuzundan parasını e, almak suretiyle böyle bir şey getirdik. E, küçük otobüslerimizde e, bin iki yüz T L, büyük otobüslerimizde iki bin dört yüz T L rakamını e, uygun düşündük. Metrekaresini çarptık. Evet, ay. Bilginiz olsun. E, aklına takılan bir şey, fikri olan varsa da bunu gönül rahatlığıyla dinleriz. Uygunsa oylamaya geçiyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Üçüncü maddeyi okuyorum. Buyurun Gülşah Hanım.
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından Yalvaç ilçesinde yapılması planlanan altı adet halı sahadan birinin Kılıç Arslan Kampüsü'nde yapılması için üniversiteden bedelsiz yer tahsisi talep edilmesi ve tahsis sonrasında üniversite ve belediyemiz arasında tahsis protokolünün yapılması için belediye başkanına yetki verilmesi hususunun görüşülmesi.
Öncelikle e, bu altı sahanın hibesinin alınmasında emeği geçen e, milletvekilleri öncelikle buradan teşekkür etmek istiyorum. Altı tane halı saha kazandırdık Yalvaç'ımız onlar sayesinde. Buradan bakanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Bunun bir tanesini üniversiteye uygun olarak düşündük. Hem oradaki gençler bu aktiviteden faydalansın ücretsiz olarak istedik. Bununla ilgili tahsis e, ve protokolün imzasının bana yetki verilmesi konusunu gündeme getirdik. Şeffaf bir şekilde. E, yani sonradan Sayıştay veya diğer denetimlere takıldığımızda e, yani bu halı sahayı aramaya gitmeyelim, usulde bir yanlışlık olmasın diye bunu gündemimize taşıdık arkadaşlar. Fikri veya e, sorusu olan varsa dinlemek isteriz. Yoksa oylamaya geçiyorum.
Yani bu şekilde sıkıntı yaşamıyoruz değil mi?
Hayır, hayır, protokol yapıyoruz. Yani diyoruz ki bize gelen hibeyi Yalvaç Belediyesi olarak başka, başka bir kuruma bunu yapabilmemiz için protokol yapmamız gerekiyor. Yani kafamıza göre gidip oraya harcama ve bunu kaydırma işlemi olmuyor. Yani işte ben verdim oluyor olaylarına girmiyoruz. Niye? Hem e, kendimi hem meclisi bu konuda riske atmak istemiyoruz. Yani gün sonra e, sıkıntı yaşamıyorum arkadaşlar.
Uygunsa oylamaya geçiyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Dördüncü maddeyi okutuyorum. Buyurun Gülşah Hanım.
Mülkiyeti belediyemize ait Müderris Mahallesi sekiz yüz otuz bir ada üç parselde bulunan taşınmazın kat karşılığı verilmesi hususunun görüşülmesi.
Arkadaşlar bu konuyla ilgili öncelikle detaylı bilgi vereyim. Yalvaç Yeni Yaşam Yapı Kooperatifi, e, Yalvaç'ımızdaki e, dar gelirli vatandaşlarımıza, hiç evi olmayan vatandaşlarımıza e, buranın kat karşılığı kooperatife verilmesi ve kooperatif aracılığıyla evlerine yapılıp teslim edilmesi aşamasını anlatıyor. Buradaki amacımız şu, ucuz ve uygun konut üretip vatandaşlara kurayla, yani bakın öncelikle altını çiziyoruz, şartlarını oluşturup, yani katılma şartları kesinlikle evi olmaması vesaire başka bir şey olmaması adına bu vasıtayla noter huzurunda çekilişleri yaparak vatandaşlara işte belli bir e, ön ödeme alıp daha sonrasını taksitli yapmak kaydı şartıyla vatandaşlarımıza uygun yollu ev sahipliği yapacağız. Bakın bunda e, tamamen Allah rızası için ve şunu bilin, kooperatife giren ve çıkan e, kesinlikle eşit olması durumunda lazım. Yani giden ve gelen birbirini karşılamak zorunda, usule ve erkana uygun bir şekilde yapılmak zorunda. E, haberiniz olsun. Bu konuda da kooperatife belediye olarak destek vermek istiyoruz. E, yarın iki gün sonra şu olmasın. Sayın Başkanım işte bu kooperatif kuruldu ama işte burada e, belediye olarak da destek verilmiş, işler yapılmış, kesinlikle kimsenin aklına gelmesin. Bunu başta söyleyelim. Niye? Biz bunu Allah rızası için yapıyoruz. Dar gelirli vatandaşımızı düşündüğümüz için yapıyoruz. Birinci etapla başlayıp dört yılda, beş yılda bu e, serüven ne kadar sürerse o süre etabında etap etap biz burada e, vatandaşlarımıza uygun konut üretmek istiyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sorusu olan varsa, aklına takılan bir şey varsa biz her türlü burada soruyu cevaplarız. Buyurun.
Başkanım şimdi bu kalan taksitleri banka kredisi mi yoksa belediyenin kendi şeyinde mi?
Hayır, bakın şöyle bak Alper Bey, buradaki amaç şu. Biz buradaki arsayı kat karşılığı çıkıyoruz. Tamam, kat karşılığı kooperatif alıyor. Kooperatif diyor ki, bak e, yanlış olmamakla birlikte, kesin olmamakla birlikte söylüyorum. Yani şimdi rakamı ben burada uyduruyorum. Yarın iki gün sonra bu rakam şöyleydi denilmesin kesinlikle. Atıyorum bir milyon T L'ye mal edildi. Bir denilecek ki dört yüz bin T L'sini ön ödeme olarak alalım. Geri kalan kısımlarını aylık taksitlerle gidip kooperatife, zaten kooperatif şöyle, e, kaç tane bina yapılacak takdiren atıyorum otuz.
otuzda yedeği var altmış. Kooperatif bunların hepsini e, çekilişini yapıyor. Çekilişte otuz kişinin üyeliğini kooperatife devralıyor. Kooperatif evleri yapmaya başlıyor. Ön ödemesini alıyor. Taksitlerle yapmaya başlıyor. İşlem bitti, evleri bitti. Teslim ediyoruz. Ardından yeni üyelerle, yeni çekiliş yeni üyelerle yolumuza devam ediyoruz. Yani kooperatife e, gidip taksitini yatırıyor banka. Kooperatifin adına yatırıyor. Çünkü kooperatif harcama yapacak burada. Bilginiz olsun. Ee, yani burada emeği olan arkadaşlarımız çok olacak. E, hepinizden desteklerinizi beklerim. Ayrıca üye olup bizimle e, beraber beraber yol yürümek isteyen herkes gönüllü olarak davetliniz arkadaşlar.
Aynen.
Yani şunu beklemeyin. Ben size burada on beş kişiye de şunu söylemek istiyorum. Ya kardeşim, biz buranın yapımında emeğimiz olmasını istiyoruz. Ee, içeride bulunmak istiyoruz diyen bütün arkadaşlarımıza e, üye olabilirler. Bunu katılabilirsiniz ama şunu söyleyeyim.
Meclis üyesi olarak katılabiliyor mu böyle?
Bu şekilde üye olan arkadaşlar e, zaten çekilişe katılamazlar. Yani o aklınızda olmasın yani.
Yok yok, yani şey olarak değil.
Bilginiz olsun.
Destek amaçlı katılabiliyor mu?
Ee, şöyle kimlik fotokopinizi, adli sicil belgenizi, nüfus kaydınızı, ikametgahınızı, e, fotoğrafınızı ve e, öğrenim durumunuzu getirdiğiniz takdirde üye olarak kabul ederiz. Şeffaf bir şekilde kooperatifinize de katılabilir ve yapılan işlemleri anında beraber takip edebilirsiniz arkadaşlar. E, hesap numarasına kadar sizlere veririz. İstediğiniz zaman istediğiniz işlemi kooperatifimizde takip edebilirsiniz. Bizim gözlerden kaçırdığımızı sizler görebilirsiniz. Biz buna kesinlikle açığız. Haberiniz olsun. E, destek verirseniz de ben mutlu olurum kesinlikle. E, biz paylaştıkça çoğalmayı planlıyoruz bu konuda. Bilginiz olsun. Etap etap bir, iki, üç, beş ne kadar yapabilirsek, e, biz vatandaşımıza ne kadar ayağına gidebilirsek e, ne mutlu. Bakın sosyal belediyeciliği bu dönem dibine kadar kullanan bir belediye yönetimi çok şükür var. İnsanlara şunu anlatmamız lazım. Biz bir sene boyunca bu sıralara öylesine gelip gitmedik. Bizim bir program dahilimiz vardı. Çok şükür Rabbime bugün TOKİ'nin de, TOKİ'nin de bizim dönemde yapıldığını unutmayın arkadaşlar, temelinin atıldığını. Allah yine aynı şekilde organizeyi de bu yönetime nasip edecek. Asfalt konusunda çalışmalarımız hızla sürüyor. Eğrisiyle, doğrusuyla, yanlışıyla, eksiyle. Biz ve ekibiz ve biz bunu beraber yapıyoruz. Bakın ben yapıyorum demiyorum. Özellikle altını çiziyorum. Biz yapıyoruz arkadaşlar. Ne yaparsak yalnızca biz yapıyoruz.
Bunu sosyal konut kooperatifiyle düşünün. Bugün Pelitaltı spor tesislerine baktığınızda bir tane kapalı halı sahamız var. Dışarıda şu anda açık e, basketbol sahası, açık e, futbol sahası, açık tenis kortu, açık futbol sahası tekrar ve açık ok meydanı yapıyoruz. Yani Pelitaltı spor tesisini altı tane, yedi tane ürünü bir araya getirip bir tesis haline getiriyoruz arkadaşlar. Bunun yanında yine yüzme havuzuyla ilgili e, çalışmalarımız son devam ediyor. Herkeste bir soru işareti. Yani yüzme havuzu neden açılmıyor? Yüzme havuzunun açılmayışının sebebi bizim pimpirikli olmamız ve bu işletmenin uzun yıllar bizde kalmasını istememizden dolayı bütün ürünleri en iyi şekilde yapılmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Yani bugün havuzu doldurup şunu diyebiliriz. Evet, açtık. Hayır, öyle bir şey yok. Bakın, stabilizesi için uğraşıyoruz. Yani daha iyi bir donanımla, daha iyi bir teknolojiyle buna gidiyoruz. Ki keza arkasına yine halı saha kazandırdık. Halı sahanın da yapılmasıyla birlikte o alanda yeni bir tel örgü, yeni bir spor kompleksi, otoparkı, kafesi ve gym'i. İsterse gym, yani spor salonunun aşağıda e, havuzun altında bir bölmemiz var. Oraya da e, kiraya verip birinin işletmesini de sağlayabiliriz. Bilginiz olsun. Biz bu konuları açığız. Ama kesinlikle kaldırıp da birine burayı kiraya verip işletme sağlamayacağız. Haberiniz olsun. Ne Pelitaltı'nın ne yüzme havuzunun kompleksi. Bunların hepsinin işletmesini biz devam ettireceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Başka sorusu olanlar varsa gönül rahatlığıyla cevaplarız. Buyurun.
Peki kooperatifin başkanlığını kim yapacak?
Kooperatif başkanı benim. Devam edeceğiz yani. Yapı Kooperatifi ile başlayan serüven e, sanayi kooperatifi ile devam edecek. Bilginiz olsun. Orada da size bilgilendirme sağlayacağız. Her detayını da e, paylaşırız. Yine aynı şekilde e, katılımınızı isteriz. Katılırsanız da mutlu ve mesut oluruz. Bundan da arkanız çekmesin arkadaşlar. Yani onunla ilgili de bir hazırlığımız, sanayi kooperatifi ile ilgili de bir hazırlığımız var. Bilginiz olsun. Başka sorusu soran var mı? Aklınıza takılan bir şey var mı? Varsa gönül rahatlığıyla cevaplayabilirim. Biz olabildiğince şeffaf ve düzgün gitsin diye uğraşıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yoksa oylamaya geçiyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sağduyunuz için ben Yalvaç adına, e, Yalvaç'taki halkımız adına, vatandaşımız adına ben sizden e, teşekkür ederim. Allah hepimizden razı olsun öncelikle. Bunu.
Evet, beşinci maddeyi okuyorum. Buyurun Gülşen.
Kaşyukarı Mahallesi yüz yirmi iki ada iki ve üç nolu parsellerde Kaymakam Abdurrahman Bey Ortaokulu'nun bulunduğu alan imar planı değişikliği hazırlatmasının görüşülmesi.
Evet arkadaşlar, e, yine nasip oldu. Kaymakam Abdurrahman e, bir ortaokulunun yapımı söz konusu. Burada da bir tane e, kimsesiz vatandaşın yirmi bir nokta yedi metrekare, yani yirmi iki metrekarelik bir alanı var. Bu alanın e, çözülmesi lazım. Çözülmezse bu okulu maalesef buraya yapamayacak, yatırım başka yere kayacak. Biz bunu hızlıca e, meclise alma kararı verdik ve meclisimize aldık. E, İmar Komisyonu'nun e, ya Cuma günü ya da Pazartesi günü hangisini ortaklaşa karar verirsek e, herhangi bir çağrıya gerek duymadan tekrardan toparlayıp toparlanıp oylama yapmamız gerekiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, öncelikle değişikliğin hazırlanması konusunun oylamasını sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Komisyonun toplantısı hangi gün olsun arkadaşlar? Cuma günü mü? Pazartesi günü mü? Aciliyeti var.
Cuma olsun.
Cuma uygundur.
Cuma olsun. Önce olsun ya.
Cuma olsun.
O zaman Cuma günü e, namazdan sonra iki buçuk diyorum.
Tamam.
Uygundur. Oylamaya geçiyorum. İmar Komisyonu'na havale edilen konunun herhangi bir çağrıya gerek duymadan Cuma günü saat iki buçukta yapılmasını oylamaya sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Altıncı maddeyi okuyorum. Buyurun Gülşen Hanım.
iki bin yirmi beş yılı Temmuz ayı meclis toplantı günü ve saatinin belirlenmesi.
Bununla ilgili de bir Temmuz Salı günü de yapabiliriz. sekiz Temmuz Salı günü de yapabiliriz.
bir Temmuz yapalım.
Bir olsun her hafta. Bir olsun.
Öyle mi? Tamam. bir Temmuz Salı günü saat yediyi öneriyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Başkanım, asfalt çalışmalarıyla alakalı nasıl programımız?
Evet, bununla ilgili de, bütün çalışmalarla ilgili aslında bilgi verelim arkadaşlar.